Merhaba, MEBBİS'te raporlar kısmından biraz bahsedelim. Bu analiz raporlarını yeni açtılar. Daha önce yoktu. Çok faydalı bir buton. Bu şu işe yarıyor. Diyelim ki elimizde bir icmal numarası var ve bu icmal numarasına para geldiğini tespit ettik, öğrendik. O icmal numarasına para bizim kurumumuza, bizim müdürlüğümüze gelmiş mi, gelmemiş mi? Bunun tespiti açısından bu raporlar çok önemli. Ya da bütçe tertibimizde bir miktar para var ya da para gönderilmiş. Bu paranın ne olduğu bilgisini bilmiyoruz. Ne zaman gönderildiği bilgisini bilmiyoruz. Onun ne olduğu, talep türünün ne olduğu bilgisini buradan rahatlıkla öğrenebiliriz. Ben daha çok rapor türü kısmından icmal numarasına göre gruplu kısmını kullanıyorum. Burada bakın farklı seçenekler ve başlıklar var. Bu özellikle faturaların takibi açısından bu çok faydalı bir kısım olmuş, bölüm olmuş MEBBİS'te. Daha çok dediğim gibi icmal numaralarına genelde paralar geldiği için hangi icmal numarasına ne kadar tutarda geldiği bilgisi daha çok önemli oluyor genelde. İcmal numarasına göre gruplu işaretliyorum. Talep yılımız 2022, icmal yılımız 2022. Eğer elimizde bir icmal numarası varsa ve bu icmal numarasında paranın gelip gelmediğini öğrenmek istiyorsak direkt icmal numarasını buraya yazarak da aratabiliriz. Talep türümüz icmal tarihi olacak. Buton çalışmadı. Seçinizden bir daha bakalım. İcmal tarihi. İcmal tarihi şöyle mesela diyelim ki Eylül ayı, Ekim ayı olsun. Ekim'in başından beri günümüze kadar boş bırakabilirsiniz. Ekim'in başından beri günümüze kadar müdürlüğümüze gelen, bakın burada icmal numaraları yazar. İcmal tarihleri yazar. Nereye gönderildiği, talep sayısı, kaç adet olduğu, hangi tertip koduna, ne için gönderildiği talep türlerini buradan görebilirsiniz. Yukarıda sayfaları değiştirebilirsiniz. Dediğim gibi şu anda sadece bir 15 günlük zaman dilimini aldığım için burada daha farklı tarihler seçebilirsiniz. Ya da şöyle de yapabilirsiniz. Yani ekonomi kodlar var burada. Başka başlıklardan daha çok direkt tespit etmek için filtreyi daha da çok daraltabilirsiniz. Ay bazında, yıl bazında buradan teker teker bakabilirsiniz. Şimdi bir de Bazen tutarların kurumlara gönderildiği bilgisi yazar. Şu kısımda nereye gönderildi kısmında kuruma gönderildiler. O kurumu da işte okullara genelde işte gönderilen tutarların toplamı yazar burada. Onların tespitini de şöyle yapıyorum ben. Mesela diyelim ki şurada yazan işte kuruma gönderilen bir miktar var. Yani kurum dediğimiz okullara gönderilen miktarın nasıl ve nerede olduğu bilgisini de şuradan ödenek mem onay kısmından giriyoruz. 2022 seçtik. Ay olarak Ekim seçelim. Onay birim işlem gün aralığını yine Ekim olarak seçelim. Çünkü diğer tarafta Ekim demiştik. Mali aşamasına dediğimiz zaman bakın burada da icmal numaraları yazıyor. Buradaki icmal numaralarına hangi okulumuza ne sebeple ne kadar ücret gönderildiği bilgilerine buradan ulaşabilirsiniz. Yani bu raporlar kısmı bu açıdan çok faydalı olmuş. O yüzden bunu çok rahatlıkla, özellikle tekrar edeyim, bütçe tertiplerine düşen tutarların ne olduğu bilgisi, talep türlerinin ne olduğu bilgisini buradan çok rahatlıkla ulaşabilirsiniz, görebilirsiniz, tespit edebilirsiniz. Raporlar bu şekilde. Teşekkürler. Sağ olun.